Neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşmuş olacağız. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Ben de şu an, bu arada son hazırlıklarımı yapıyorum ve ardından devam etmiş olacağız arkadaşlar. Herkes tekrardan hoş geldi. Şimdi şu şekilde ben de son hazırlıklarımı yapıyorum ve ardından devam edeceğiz. Bizlere hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde ve dünya piyasaları tarafında son durum ne? Bunların detayları ile ilgili konuşmayı konuşacağız. Şimdi bir dakika. Tamamdır. Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım günleriniz güzel geçiyordur. Ali Bey teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Herkes tekrardan hoş geldi. Şimdi ilk başta haberlerle başlayacağım ama açıkçası piyasada pek hacim yok. Haber de pek yok. O yüzden hacme de sebep olmuyor. Ya bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri genel anlamda ne bekliyor olabilir? Bunlarla ilgili konuşmuş olacağız arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve umarım günleriniz güzel geçiyordur. Ali Bey teşekkür ederim bu arada. Sizler de hoş geldiniz. Şimdi bugün CoinDesk'e ulaşan kaynağa göre Binance U S tarafının, yani Amerika tarafının iflas etmiş kripto kredi kripto kredi kuruluşu Voyager'in varlıklarını satın almak için bir teklif hazırladığı söyleniyor diye bir haber geldi. Şimdi bu haber ne anlama geliyor? Bildiğiniz üzere yaklaşık iki gün önce Binance C E O'su C Z açıkçası bir açıklama yapmıştı. Ve bu açıklamada neler söylemişti? Twitter'da bir space yayını yapmıştı ve demişti ki biz F T X olayının tekrardan yaşanmaması için bu şekilde likidite krizine giren borsalara yardım etme amacıyla kuru, kurulacak olan bir şirket kurmayı düşünüyoruz demişti. Yani açıkçası yardımcı bir fon şirketi kurmayı düşünüyoruz demişti. Ve bundan sonra da bugünkü haber işte CoinDesk'e ulaşan kaynağa göre Binance U S'in iflas etmiş kripto kredi kuruluşu Voyager'in varlıklarını satın almak için bir teklif hazırladığı söyleniyor dedi. Bu da açıkçası piyasada hani baktığımızda kısa vadede bu güven ortamının tekrardan gelmesi için açıkçası güzel bir haber gibi duruyor. Şimdi Ve şu şekilde haberlerimiz de var. Blockworks'a ulaşan kaynaklara göre Binance C E O'su C Z'nin e, Genesis'in kredi varlıklarını satın almakla ilgilendiği iddia ediliyor. Genesis'in iki bin yirmi iki üçüncü çeyrek raporunda iki nokta sekiz milyar dolarlık aktif krediye sahip olduğu gözüküyor gibi bir haberimiz de var. Bu da piyasada bu F T X borsasının çöküşü sonrasında açıkçası güven ortamını sağlamak için çalışmaların devam ettiğini bizlere göstermiş oluyor. Ki şöyle bir haberimiz de var. A B D Temsilciler Meclisi Komisyonu önümüzdeki ay F T X'in çöküşü ve dijital varlık endüstrisinin geniş etkilerini konuşmak adına bir duruşma düzenleyecek diyor. Duruşmaya Sam Bankman-Fried, Alameda Research ve Binance dahil olmak üzere ilgili şirketlerden ve bireylerden katılım bekleniyor. E, bu da e, F T X'in iflası üzerine e, Amerika'nın hala bir soruşturma e, üzerinde olduğunu e, bizlere e, net bir şekilde göstermiş oluyor arkadaşlar. Şimdi peki e, genel anlamda e, Bitcoin'de teknikte son durum ne? E, bakın arkadaşlar, burada e, teknik kısma baktığımızda Bitcoin'de yatay e, hareketin e, hala ne yazık ki devam ettiğini görüyoruz. E, ve burada açıkçası hacim son saatler itibariyle inanılmaz düşük e, ve özellikle e, bugün itibariyle hacim çok düşüktü. Yani bakın şu şekilde göstereyim. Bitcoin bugün yüzde kaçlık bir bant içerisinde ilerledi. E, baktığımızda Bitcoin bugün e, şu şekilde açıkçası yüzde ikilik bir bant içerisinde ilerledi. E, bu da bizlere şu an e, hacmin e, piyasada e, ne kadar e, düşük olduğunu e, göstermiş oluyor. Şimdi bir dakikanızı rica ediyorum. E, şöyle tamamdır. Yani o yüzden e, burada dikkatli olalım. E, hani bakalım neler olacak. E, bunları e, konuşacağız. Bir de son dakika gelen bir haberimiz var. Şu an geldi. Kripto kredi platformu Genesis, F T X krizi sonrası yaşanan likidite krizi yüzünden geri ödemeler ve yeni kredi oluşturmalarını e, geçici olarak durdurma kararı aldı demiş. E, ve bu şu an piyasaya e, baktığımızda e, pozitif yansıyor. Evet, şu an pozitif yansımaya devam ediyor. Her ne kadar e, düşük bir haber olsa bile. E, bakalım, yani burada hani piyasada güven ortamını e, tekrardan sağlamaya çalışıyor arkadaşlar. E, piyasanın en büyükleri, yani bunlardan e, birini örnek verecek olursak Binance C E O'su C Z e, piyasadaki bu güven ortamını e, tekrardan sağlamaya çalıştığını görüyoruz. Şimdi teknik kısma geldiğimizde ise e, teknikte bizleri ne bekliyor diye soracak olursanız bana. Bakın ne söylemiştim arkadaşlar sizlere. on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinin bizim için hala önemli bir direnç bölgesi halinde çalıştığını ve o bölgenin üzerine doğru bir atılım görmemiz gerektiğini sizlere Bitcoin tarafında söylemiştim.
Ve bu hala gelmedi. Yani, e, bu gelmediği sürece, yani on sekiz bin on sekiz bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru, e, biz net bir atılım göremediğimiz sürece bu bizlere hala düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. Çünkü Bitcoin'in burada yeterli gücü gösteremediğini bizlere gösterir. O yüzden burada on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesini yakından takip edelim. E, ve açıkçası o bölgenin üzerine doğru, e, bir kırılım gelmesi gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde bakın ne dedik? on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz üzeri net bir atılım göremediğimiz sürece fiyatın burada hala düşme riski var. Ama bizim bakın eğer tekrardan şu bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek, burası neresi? on beş bin beş yüz dolar seviyesi. İşte bu hiç güzel karşılanmayacaktır. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar gerçekten, e, bizim için çok ama çok önemli haberler. E, o yüzden hani burada dikkatli olalım. E, bakalım neler olacak. Zaten bunları, e, sizlerle birlikte hep birlikte görmüş olacağız. Ama şu anlık, e, ben kesinlikle ve kesinlikle, e, dikkatli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ya bakalım neler olacak. Zaten bunları hep birlikte görmüş olacağız. Ee, sizlere şu senaryoyu bakın her zaman önünüze koyuyordum arkadaşlar. Ne zamandan beri koyuyorum bu senaryoyu? Bakın yaklaşık, e, Ağustos ayının başlarından beri koyuyorum. Ve burada Ağustos ayının başından beri ne söylemiştim? E, ilk başta demiştik ki yirmi beş binden fiyatın bir red yeme ihtimali var demiştik ve fiyat bununla birlikte yirmi beş bin dolar seviyesinden bir red yedi. Akabinde yirmi iki bin yirmi üç bin dolar seviyesine doğru geldiğinde fiyatın bu bölgeden de bir red yeme ihtimalinin olduğunu söylemiştik ve bununla birlikte Bitcoin yirmi iki bin ve yirmi üç binden de red yediğini görüyoruz. E şimdi hala bu lokasyon korunuyor. Yani on yedi bin beş yüz ile on beş bin beş yüz dolar seviyesinin arasının, arasının korunduğunu görüyoruz. E, o yüzden burada bakın bizim en azından on yedi bin beş yüz on sekiz bin beş yüzün üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. Eğer Bitcoin'de şu senaryonun gerçekleşmesini istiyorsak. Ama bunu e, hala göremedik. O yüzden hani e, burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. E, bunlar gerçekten bizim için çok önemli e, seviyeler. Hani biz Bitcoin'de tekrardan yirmi beş bin e, ve yirmi yedi bin yirmi sekiz bin dolar seviyeleri gibi e, spesifik hedefler vermek e, istiyorsak e, benim açımdan ilk başta e, fiyatın e, burada on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi üzerine doğru bir atılım göstermesi lazım.
E, bu arada e, yayına like atan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. E, atmayanların e, canı sağ olsun diyelim. Bildiğiniz üzere her gece çift sıfır sıfırda e, yayında olmaya devam ediyoruz. E, ve sizlerle birlikte e, piyasada son durumlar neler, e, bunları e, detaylı bir şekilde e, değerlendirmeye devam ediyoruz. E, yayına like atan arkadaşlarımıza teşekkür ederim. E, atmayanların e, canı sağ olsun diyelim. O yüzden e, hani Bitcoin'de ne dedik? FOMO'ya kapılmayacağız. Yani fiyat, fiyat özellikle e, bu şekilde e, on yedi bin beş yüz dolar seviyesi altında fiyatlanırken e, kesinlikle ve kesinlikle FOMO'ya kapılmamamız gerek. Ve burada bizim en azından bakın eğer on yedi bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde bir tutunulabilirlik görebilirsek eğer, bu bizlere on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz dolar seviyesi üzerine doğru net bir atılım görebileceğimiz anlamına gelir. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar gerçekten bizim için çok önemli seviyeler ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim on beş bin beş yüz dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. O yüzden dediğim gibi dikkatli olalım ve adım adım gitmeye devam edelim. Şimdi bir de Ethereum tarafına bakacağım arkadaşlar. Yani Ethereum tarafında son durum ne ve bizleri neler bekliyor olabilir? Bunlarla ilgili konuşalım. Bugün Bitcoin'de pozitif bir tepki görürken Ethereum tarafında negatif bir tepki görüyoruz. Şimdi burada Ethereum nezdinde baktığımızda bakın tekrardan Ethereum'da kesinlikle ve kesinlikle bin yetmiş yedi ile bin yüz yetmiş yedi dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. Ha, bu bölgenin altına doğru gelebilecek bir kırılım işte bizler için pek güzel karşılanmayacak bir durum olacaktır. O yüzden bin dolar seviyesiyle bin yüz yetmiş yedi dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle ben bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru net bir atılma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Ha bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek bir kırılım dediğim gibi güzel karşılanmayacak. bin dolar seviyesinin altına gelebilecek bir kırılım Ethereum'da dediğim gibi güzel karşılanmayacaktır. Ve yukarı yönlü hareketlerde bizim bin beş yüz dolar seviyesi üzerinde net bir tutunulabilirlik görmemiz lazım. Ali Bey, birçok analist on üç on dört binleri hatta on binleri dile getiriyor. Oradan alacaklarsa parayı nereden kazanacaklar? Ya buralardan yukarı çıkacak ya da aşırı düşecek geneli.
E, terste bırakmadan e, pump yaratma, pump yapmazlar demiş. Ya ben de o şekilde düşünüyorum. Hani ya artık bu lokasyonlardan e, çıkması lazım. E, özellikle Bitcoin'in e, ya da düşüş beklediğimizden daha da sert olacak. Yani on üç on dört binle e, kalmayacak. Çünkü bakın piyasa hiçbir zaman piyasanın, e, insanların genel olarak istediğini yapmaz arkadaşlar. Hani piyasa hiçbir zaman bunu yapmaz. E, tamamen insanların fikirleri e, suya düşer. Yani yüzde yetmiş e, oranında insanlar bir plan kurar ve bu planın birçoğu suya düşer. Çünkü piyasa hiçbir zaman insanların istediğini yapmaz. Zeynep Hanım, sizce daralan üçgen e, sonrası durum ne olur demiş. Şimdi şu şekilde, yani daralan üçgenin e, nereye kırılacağını bilemezsiniz. E, ve hani burada kırılım gelmeden de e, net bir e, durum söz konusu olmaz. Şimdi evet, burada bir daralan üçgen e, söz konusu ama şöyle çiziyorum bunu da. Şimdi daralan üçgen burada şu şekilde söz konusu. Hani burada şu anlık yukarı geldiğini görüyorum. Ama bakın, e, benim için önemli olan bu daralan üçgen değil. Benim için önemli olan fiyatın on sekiz bin ile on sekiz bin beş yüz arasında eğer yarın bir gün gelirse o bölgeden vereceği reaksiyon. Ha, oranın üzerine atıp kendini yukarı devam ederse eğer, evet bu bizlere yukarı yönlü momentumun devam edeceği anlamına gelir. Ama burada bizim kesinlikle ve kesinlikle on beş bin dört yüz elli dolar seviyesini kaybetmememiz lazım. Yani o bölgenin altına doğru gelebilecek bir kırılım da e, pek güzel karşılanmayacaktır. O yüzden burada hani bu verdiğim seviyeleri e, Bitcoin tarafında e, yakından takip etmenizde fayda var. E, Adnan Bey selam hocam, iyi geceler, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim Adnan Bey. E, Spaceman e, merhaba, hayırlı yayınlar hocam. E, teşekkür ederim. Doğru stop nasıl konulur, kısaca e, bir örnek e, verebilir misiniz demiş. Yani şimdi mesela e, burada Bitcoin'de e, hani doğru stop e, benim açımdan tabii ki de bu asla yatırım tavsiyesi değildir. Hani kişiden kişiye göre değişebilir. Ama mesela hatta şurada bir örnek vereyim. Direkt Bitcoin üzerinde değil de. Mesela fiyat şu şekilde yatay gidiyor. Ardından aşağı doğru bir kırılım yapıyor. Akabinde kendini üste atıyor ve şöyle bir yapı var. Yani karşınızda mesela saatlik grafiği açtınız. E, bu şekilde bir yapının olduğunu varsayalım. Ve siz fiyatın yukarı gideceğini düşünüyorsunuz. E, mesela ben burada stopu nereye koyardım? Örnek olarak işleme şurada girdiysem Bakın bir dakika. İşleme şu bölgede girdiysem şuraya bir stop yerleştirirdim. Fiyatın yaptığı, bakın şuradaki yatay hareketi temizleyip sonra tekrardan şu tepeyi kırıp bir güç göstermesiyle buranın orta bölgesinden bir giriş, stopumu da en sonki dibin altına koyardım. Ama bunlar spesifik, e, dipler olması lazım. Yani mesela şuradaki dip değil. Örnek, e, on beş bin dört yüzün altındaki dip. Hani yani tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil ama benim genellikle işlem stratejim, e, bu şekilde. Ondan da bahsetmiş olalım. E, şimdi bir de isterseniz, e, genel anlamda, e, a, global piyasalar ne yapıyor? Buna bakmak istiyorum. Şimdi, e, bakın S and P beş yüz endeksi ne yapıyor? Bu bizim için önemli. S and P beş yüz endeksi bugün, e, yeşil bir kapanış yaptı. E, e, şimdi burada S and P beş yüz endeksinde bizim tekrardan üç bin altı yüz elli puan seviyesiyle üç bin beş yüz seksen puan seviyesinin altına doğru, e, bir kırılım görmememiz lazım arkadaşlar. Bakın bu bölgenin altına doğru görebileceğimiz bir kırılım, e, bizim için hiç güzel karşılanmayacaktır. Ha, A B D piyasalarındaki pozitif görüntü devam ediyor ama, e, burada Bitcoin bundan yararlanamıyor. Şu an zaten normal şartlarda yararlansaydı eğer Bitcoin, e, açıkçası yirmi iki bin yirmi üç bin arasında olacaktı. Ama Bitcoin bundan yararlanamıyor çünkü manipülasyonlar had safhada. Hani bizim burada S and P tarafında üç bin altı yüz ile üç bin altı yüz elli puan seviyesini kaybetmememiz lazım. A B D piyasaları daha da zayıf durursa bu daha da düşüşün devam edebileceğini gösterir. E, ve yukarı yönlü hareketlerde, e, bizim kesinlikle ve kesinlikle dört bin yüz puan seviyesiyle, e, dört bin iki yüzün üzerine doğru, e, bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Ee, Volkan Bey iyi yayınlar hocam. C Z agresif hareketler yapıyor. Canlı bomba gibi, e, analiz yapar mısın? Teşekkürler demiş. E, bakalım C Z tarafına. Şimdi C Z tarafına baktığımızda C Z'nin, e, açıkçası son üç gündür güzel bir yükseliş yaptığını görüyoruz. <coughs> Ki bakın şu, e, gri bölgenin çok önemli bir destek bölgesi olduğunu, e, sıfır nokta on altı ve sıfır nokta on beşin, e, C Z, C Z'de, <coughs> e, çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim.
Ve bu bölge bakın korundu ve buradan güzel bir tepki e, e, aldığımızı görüyoruz. Şimdi C Z'nin benim açımdan tekrardan şu bölge, yani kısa vadede sıfır nokta on yedi doksan üçü kaybetmesi e, bir zayıflığa sebep verebilir ama bizim burada tekrardan bakın C Z'de sıfır nokta on dördü kesinlikle ve kesinlikle kaybetmememiz lazım. Yani bu bölgenin altına doğru gelebilecek bir kırılım bizler için hiç güzel karşılanmaz. O yüzden burada sıfır nokta on dördü yakından takip edelim e, ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde sıfır nokta yirmi altı ve sıfır nokta yirmi sekizin üzerine doğru gelebilecek bir atılım güzel karşılanacaktır. Şimdi bir de dolar endeksine bakmak istiyorum. Dolar endeksinde son durum ne? Bakın dolar endeksine baktığımızda dolar endeksi bir nebze de olsa kısa vadede zayıf duruyor ama önemli destek bölgelerine yaklaşmış vaziyette. Eğer dolar endeksinin bu bölgeden tepki almasını istemiyorsak bizim en azından yüz dört ve yüz beş puan seviyesinin altına doğru, e, dolar endeksi tarafında bir kırılım görmemiz lazım. Ha, onu görürsek eğer zaten, e, bu bizlere piyasaların daha da bir rahatlayabileceği anlamına gelir. O yüzden burada yüz dört ve yüz beş puan seviyesini yakından takip edelim ve o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini, e, bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde, e, yüz yedi nokta altmış dört puan seviyesinin üzerine doğru, e, bir kırılım görmememiz lazım. E, Lütfullah Bey, hocam her gün yayın açarak bizi yalnız bırakmıyorsunuz. E, çok teşekkür ederim demiş. E, rica ederim. Umarım sizlere bir yararım oluyordur. Umarım, e, sizlere bir, e, faydam oluyordur arkadaşlar. E, Ali Bey, önceki boğa başlarında birçok manipülatif haberle borsa çöküşleri konuşuluyordu. O zaman da Bitcoin çöp olacak diyenler vardı. E, her şey olumlu giderken bu F T X krizi şans eseri çıkan bir şey olamaz demiş. Bence de o şekilde. Yani hani büyük bir manipülasyon söz konusu. Zaten, e, A B D, e, Para Komisyonu, hani Amerika Birleşik Devletleri'nin Para Komisyonu bu, e, durum üzerinde, e, soruşturmaya devam, e, ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bugünlük genel olarak bu kadar olsun. E, herkese tekrardan hayırlı geceler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. E, bir sonraki yayında ve videoda görüşmek üzere. E, kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim.